Ya valla Beyhan teyze böyle kendini hep öne atmaya çalışıyor. Asıl burada konuştuğumuz konuyu bile bize unutturuyor. Asıl konuya gelelim Rabia. Senin suçun daha büyük. Sen kadının ağzını silip önüne önlük bebeğe önlük koyar gibi koyamazsın.
Evet ya, o ayrı bir mevzu.
Senin böyle bir lüksün yok. Sen de yani normal bir insansın. Yani bu yaştaki kadına terbiye veremezsin.
Aynen öyle.
Evet.
Yani ben görmedim ama.
Hatta ben çektim. Yönetmenim bir verir misiniz? Şu halini bir görün kadıncağızın.
İzleyelim.
Aa, ne yapıyor onlar? Bakar mısın? Aa. Ay kadını çocuk gibi azarlıyor. Eyvah. Ay yazık teyzeye. Melis görüyor musun neler yapıyor? Aa, Melis bak çaktırmadan bak. Çaktırmadan bak. Çocuk gibi önlük taktı önüne. Çorbayı da yediriyor. Kız bu ne? Ay çok yazık. Ay bunları da mı görecektik? Ay. İzledikçe kanım donuyor.
Arkadaşım sen dedektif misin, bizi gizli gizli çekiyorsun?
Konumuz o değil.
Bu normal mi yani?
Sen
Konumuz o değil. Madem öyle, şimdi arkadaşlar bir toplum içindeyiz.
He.
Toplum içinde nasıl davranılması gerektiğini ben ona öğretmeye çalışıyorum.
Rabia'cığım, kayınvalidene yemek yeme adabı öğreteceğin yer burası değil.
Yalnız o kadın kaç yaşında farkındasın değil mi? Ve kayınvaliden.
Toplum içinde yaptığın normal mi yani şu an? Senin yaptığın normal toplum içinde kayınvalidene.
Yani üzerine dökmesi daha mı normal?
He. Daha normal bence.
Bence değil. Bu sürekli yaptığı bir şey bence hiç normal değil.
Bu görüntüden sonra uyarabilirsin, söyleyebilirsin ama bu yaptığın resmen ayıp yani.
Evet.
Yok yok. Benim kimseden korkum yok. Kayınvalideme
belli yok canım.
Senin yok zaten.
yemek yeme adabını öğretiyorum.
Bu yaştan sonra o küçükken öğretilmiyor mu ya çocukken?
Yok yok. Öğretememişler demek ki ben devreye girdim.
Benim kayınvalidem de yeme sıkıntısı yaşıyor ama ben herkesin ortasında önüne peçete koymuyorum. Çok yanlış.
Zamanında yaptıklarını bir de düşünün.
Ne
Onun karşısında bu
Ne yapmış olabilir?
yapsa da bunu yapamazsın ya.
hiçbir şey değil, emin olun.
Valla zamanında sana bir şey yapan kadına sen bu muameleyi çekemezsin.
He. Bence sen çektirmişsin.
Bir kadın dişliyse dişli. Asıl sen bu kadına neler yapmışsın? Ay çocuğunu yoldan al, sonra anasına böyle mendili tak.
Burada gelince bana sesin çıkıyor. Çocuk gibi yaptığına bak hala. Çocuk musun sen?
Olur o insanlık hali dökülüyor.
Çocuk musun? Nasıl insanlık hal? Gelin insana davran.
İnsanlık hali.
Ona niye sesin çıkmadı? Ona niye çıkmadı?
Ona çıktı, sesim çıktı nasıl olsa ileride o yedirecek öyle bana.
O kayınvalidene yaptığın şey ne ya? O çocuk mu, bebek mi? Önlük veriyorsun, ağzını siliyorsun. Yapma, bu senin kayınvaliden ya.
Sizin amacınız ne? Gelinime karşı beni niye kışkırtıyorsunuz?
Neden kışkırtalım?
Keyif mi alıyorsunuz kışkırtıyorsunuz da?
Arkadaşım kışkırtacak bir şey yok. Çocuk muamelesi yapıyor sana.
Yok, onda bir şey yok ki.
Koskoca kadınlarız biz.
Aa, hoşuna gidiyor.
Çocuk muamelesi yapıyor.
Senem Hanım, biz seni kışkırtmıyoruz ki. Senin gelinin seni rezil etmiş.
Gülsen Hanım, sizin hoşunuza gitmez mi bu durum?
Benim hiç hoşuma gitmez.
Gitmez.
Beni koca Türkiye rezil olurum ben.